Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda Motorola'nın Lenovo sayesinde Motorola'nın piyasaya çıkarmış olduğu Moto G5 ismini verdikleri akıllı telefonu yakından inceliyoruz. Öncelikle telefonun teknik özellikleriyle başlayalım. Moto G5'te işlemci olarak Snapdragon 430 kullanılmış. Bu işlemci 1.4 GHz hızında çalışan 8 adet çekirdeği bünyesinde bulunduruyor. Grafik işlemci olarak Adreno 505 seçilmiş. Bu grafik işlemcinin çalışma frekansı ise 450 MHz. Moto G5'in içinde 2800 mAh'lik değişebilen bir pil görev yapıyor. İşletim sistemi ise Android 7.0. Motorola Moto G5'in 5 inçlik ekranı LCD IPS panel yapısında ve 1080p çözünürlüğe sahip. Bu telefonun piksel yoğunluğu ise 441 ppi. Ekran çizilmeye karşı korumalı cam ile kaplı ve kasaya oranı %65.4. Moto G5 3 GB RAM ve 16 GB hafızayla geliyor. Arka kapağı sökülebilen telefonun SD kart desteği bulundurduğunu da belirtelim. Telefonun içine takacağınız SD kartı Android 7.0 sayesinde ana hafıza olarak kullanmanız da mümkün. Yani uygulamalarınızı SD karta kurabilirsiniz. Böylelikle hafıza sorununuz da ortadan kalkacaktır. Şimdi de gelelim telefonun kamera özelliklerine. Ön kamerada 5 megapiksellik f2.2, arka kamerada ise 13 megapiksellik f2 değerinde sensörler görev yapıyor. Video çekim seçeneklerine baktığımızda 1080p'nin ve 30 fps'nin üst sınırımız olduğunu görüyoruz. Ayrıca kamerada dijital titreşim önleme özelliği de konumlandırılmış durumda. Açık havada yaptığımız çekimlerde görüntü kalitesi gördüğünüz üzere tatmin edici. Ayrıca video çekimlerine titreşim engelleme özelliğinin olması da çekim kalitesini artıran bir özellik olmuş. Şimdi de biraz telefonun fiziksel özelliklerine değinelim. Motorola Moto G5'in ön tarafında parmak izi sensörü, hemen yanında mikrofon, ekranın yukarısında ön kamera, çeşitli sensörler, ahize, aynı zamanda hoparlör, sağ tarafında ses ve güç düğmeleri, altında USB girişi, üst kısmında ise kulaklık çıkışı yer alıyor. Telefonun arka kısmında ise ana kamera ve flash yer almakta. Moto G5 kapaklı bir tasarıma sahip. Telefon 2 adet sim kart desteğine sahip olduğu için sim kartlar, SD kart ve pile erişmek için arka kapağı sökmeniz gerekiyor. Kapağı geri taktığınızda ise herhangi bir oynama yok fakat kapağı takıp çıkarması biraz zahmetli. Son olarak telefonun boyutlarına bakacak olursak 144.3 mm boyu, 73 mm genişliği ve 9.5 mm kalınlığı ile elinizde rahat bir duruşa sahip olacak Moto G5'in ağırlığı ise 145 gram. Motorola Moto G5'i alabileceğiniz iki adet renk seçeneği buluyor. Bunlardan bir tanesi şu anda elimde tutmuş olduğum altın rengi, diğeri ise gri. Son olarak telefonun performans testlerine geçiyoruz. Bu testler için Antutu, 3D Mark, Geekbench, CSR Racing 2, Dead Effect 2 ve Mortal Kombat X'i kullandık. Telefon bileşenlerinin doğru seçilmesi sayesinde aslında telefon piyasadaki diğer rakiplerine göre birazcık daha düşük malzeme kalitesine sahip olsa da performans olarak %50 daha yüksek bir performans göstermeyi başarıyor. Malzeme kalitesinin çok yüksek olmadığından bahsetmiştik. Tabii ki malzeme kalitesinin çok yüksek olmaması düşük bir fiyat etiketine sahip olması avantajını da size sağlamış. Fakat kutudan kulaklığın bile çıkmaması birazcık insanı düşündürücü. Telefonun pili bir günü rahatlıkla çıkarmayı başarıyor. Aynı zamanda hızlı şarj teknolojisini de bünyesinde bulundurması sayesinde çabucak şarj olmayı başarıyor. Az önce bahsettiğimiz performans yüksekliği sayesinde menü geçişlerinde ya da günlük kullanımda herhangi bir takılmaya çok fazla rastlamadık. Aynı zamanda oyun oynarken de performans sıkıntısı yaşamayacağınız ortada. Şimdi de hepinizin merak ettiği fiyat konusuna değinelim. Motorola Moto G5'in fiyatı tamı tamına 1099 TL. Özellikle performans testlerinde rakiplerinden aldığı yüksek performans sonuçları ile gerçekten tercih edilebilir bir cihaz olmuş. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer Motorola Moto G5 hakkında bir sorunuz ya da bizim hakkımızda bir sorunuz varsa yorumlar bölümünden yorumlarınızı bırakmadan videodan ayrılmayın. Ve son olarak kanalımıza hala abone olmadıysanız galiba şurada bir yerde hemen abone ol butonu var. Ona basarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.